Herkese merhabalar. YouTube kanalıma Renkli Tatlar Selda'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle evde yapabileceğiniz yumuşacık pufidik pufidik bir bazlama yapacağız arkadaşlar. Başka bir deyimle balon ekmek yapacağız. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine bir paket yaş mayayı elimle ufaladım. Hemen arkasına 2 su bardağı ılık sütü ilave ediyorum ve bunları şöyle güzelce mayayla beraber güzelce bir çözdürüyorum. Mutlaka burada ılık süt kullanalım. Onun da arkasına bir yemek kaşığı hemen şekerini ilave ettim. Şeker mayanın aktivite olmasını sağlayacak, çok çabuk kabarmasını sağlayacak. Bunları da şöyle güzelce karıştırdıktan sonra unumu azar azar yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Püf noktalarına dikkat edelim arkadaşlar. Hemen onun da arkasına 1,5 tatlı kaşığı tuzunu da ilave ettim. Ve unun diğer kalan kısmını da yavaş yavaş yine ilave ediyorum. Hepsini birden dökmüyorum. Ve bunları şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bakın görüyorsunuz hamur hala cıvık. Diğer unumu da ilave edeceğim. Ben burada toplamda 4,5-5 su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen kontrollü bir şekilde ilave edelim, koyalım. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor bazlama yaparken. Sert bir hamur olmayacak, yoksa kabarmaz. Evet, şu anda hamurumun kıvamı çok güzel. Bakın görüyorsunuz ele yapışan kıvamda bir hamur oluyor. Bu şekilde olması lazım. Hemen bu hamurumun üzerine şöyle az bir şey sıvı yağ ilave ediyorum. Elimle üzerine düzeltip poşet geçiriyorum ve kabarmasını için bir kenara alıyorum. Hamurum güzelce kabardı. Bakın görüyorsunuz hemen elimle hava kabarcığını içerisindeki havasını da alıyorum. Ve bunu şimdi tezgahımın üzerine alıyorum. Ve güzelce elimle iyice biraz daha özleşene kadar, içinin havası çıkana kadar elimle yoğuracağım. Kanalımda birçok tarifler var arkadaşlar. Dilerseniz onlara da bir göz atıp bakabilirsiniz. Değişik tarifler olduğunu düşünüyorum. Göze hitap eden güzel tariflerim var arkadaşlar. Hemen bu yapmış olduğum hamuru güzelce 9 eşit parçaya ayırdım ben arkadaşlar. Eğer bazlamalarınızın çok daha aşırı büyük olmasını istiyorsanız bezelerinizin sayısını azaltabilirsiniz. Ben burada 9 tane beze yapacağım. Ve bütün bezeleri şöyle güzelce elimle iyice yuvarlıyorum. Ve bunların hepsini bir kenara alıp üzerine unlayıp bir kenara alıyorum. Üzerinde şöyle bir naylon geçiyorum ki kurumaması için. Hemen ilk bezemden başlıyorum arkadaşlar. İlk bezemi şöyle hafiften altını unladım, üstünü unladım ve güzelce bunu açıyorum.
Dediğim gibi bezeleriniz büyük olursa bazlamanız daha kalın olacaktır. Ben şimdi size ne kadar kalın yaptığımı da göstereceğim birazdan. Merdane yardımıyla şöyle güzelce açıyorum. Bakın görüyorsunuz. Şöyle üzerinde ununu alıyorum arkadaşlar. Bakın ince kalınlığını da şöyle göstereyim size. Bu şekilde yaptım. Dediğim gibi dilerseniz siz daha fazla kalın da yapabilirsiniz. Hemen bunu ısınmış olan tavamın içerisine alıyorum. Diğer bezelerimi de açtım. Bir kenara şöyle bezin üzerine koydum ve üzerine bir bezle örttüm, kapattım, dinlendiriyorum bir taraftan. Bu şekilde kabarmasını bekliyorum. Bu şekilde kabardığı zaman hemen arkasını da çevireceğim arkadaşlar. Fakat önce şöyle elimle hafiften spatula ile ileri geri ocağın üzerinde çeviriyorum arkadaşlar. Çünkü bu şekilde yaptığınız zaman hava kabarcıkları her tarafına eşit bir şekilde yayılıyor. Ve hemen diğer tarafını da güzelce pişiriyorum ağır ateşte arkadaşlar. Ocağımın 7 numaralı gözünde ben pişirdim ağır ateşte. Hızlı ateşte sakın yapmayın, kuruyup kalır yoksa kabarmaz. Bu şekilde bakın görüyorsunuz. Püf noktalarından bir tanesi şöyle elinizle hafiften yana sola sağa sola kaydırarak yer değiştirmeniz. Bakın görüyorsunuz kenarında çok güzel de kabarcıklar da oluşmaya başladı. Şişmeye de başladı arkadaşlar. Çok güzel yumuşacık bir bazlama oluyor dediğim gibi. Bol bol yapıp buzluğunuza bu tarifi yapıp atabilirsiniz arkadaşlar. Gerektiğinde çıkartıp kahvaltıya istediğiniz zaman çıkartıp pişirebilirsiniz. Isıtabilirsiniz. Evet. Sonuç bu arkadaşlar. Çok güzel bir bazlama oluyor. Pufidik pufidik yumuşacık kokusu daha üzerinde mis gibi kokular gelen kabaran güzel bir bazlama yapıyoruz. Diğerlerinin üzerine de aldım. Bütün bezeleri aynı şekilde yaptım. Üzerine de şöyle sıcakken tereyağını da sürüyorum. Ve afiyetle tüketip yiyorsunuz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Videomu buraya kadar beğendiyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini tümü olarak aktif ederseniz bir dahaki tariflerden haberdar olmuş olursunuz. Bakın yumuşacık sonuç bu arkadaşlar. Pufidik pufidik oluyor. İnşallah yapıp denersiniz. Yapıp denerseniz veya beğenirseniz lütfen o güzel yorumlarınızı bana atın arkadaşlar. Hepsi de yaptığım bazlamalar bu şekilde oldu. Bir dahaki tariflerde, videolarda görüşmek dileğiyle. Evinizden mis kokular eksik olmasın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.